Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zooba oyununu oynayacağız. Bu sefer Piper karakterini tanıtacağız. Bütün elleri Piper'la oynayacağız arkadaşlar. İkili de oynayacağım ben Piper'ı. İkili de birinci değil de ikinci olabiliriz. Yanımızda çok güçlü karakterler girdi. Ok var, gel. Lazım olur. Bunda. Umarım gelmiştir. Bir kolaçan edeyim dedim. Ama birisi göremedim. O yüzden ben birazcık daha can çoğaltacağım. Takip ediyorlar mı? Evet. İnternet zayıf. Ben hemen şuraya geçeyim. Hem de internetim zayıf. Hadi. Tamam, gittiler. Arkadaşım da orada zaten. Kim var orada? Göremedim. Orada efsanevi koruma mı vardı? Yok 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 yok. Ben burada hemen kaçayım. Oradaydı değil mi? Arkadaşım kovalamaya gittiler. Kesin. Evet. Bayıltmışlar. Ben onu kurtaramam. Çünkü orası çok karışıktır. Arkadaşımı da kim öldürdüm, öldürdüğünü biliyorum. Şimdi buraya gelecek. Beni görmüş mü? Yok. İşte şu ikisi öldürdü. Şimdi benim buradan gitmem gerek.
Ama neden böyle oldu? Ha. Ama olmuyor ki. Öldük. Arkadaşlar bir de beşliyle oynayalım. Neden? İkili zaten az şey olarak. Arkadaş olarak az. Ben o yüzden beşli oynayayım. Bu elde birinci olursak iyi olur. Ama saklanacaktık orada. Ali. İsmi Ali'ymiş. Diğeri aldı. Olsun. Tamam, bunu ben aldım. Kaçırmam. Sana da gel gelsin, lazım olur. Orada bir karakter düşürdük. Evet. Evet, onu da biz aldık. Bayıtmış zaten. Çok karıştı burası. on seviye Pepper var orada ya. Ben buraya gelenleri uzaklaştırmaya çalışıyorum ama yetersiz.
Bizimkiler kaçmıştır umarım. Yakalandık. Bir daha ateş ederse yakalanırız. Evet hadi gel diyeceğim de gelemez o da. Artı üç kupada. Ve öldük. Adı Lua'ymış. Arkadaşlar bir maç daha girelim. Bitsin. Arkadaşlar bayağı bir öğe çıktı. Ve yükseltmeler geldi, karakterlerimi yükselttim. Ve o gelen yok, buradan girilmiyordu. Ve o gelen öğeleri göstereceğim. Şunu arkadaşlar, bu şu gelmiş. Yere seren bomba. Alet neydi onun adı? Bilmiyorum. Şuna alet kutusu şunarken ve yere seren bomba gelmişti. Bir el daha attıktan sonra bitsin arkadaşlar. Bende silah yok ki. Orada bizimkiler düşmüş. Yo, üç takım var. Çok kötü. Avantaj olarak kötü ama yok. Yetişmiyor ya. Bayağı bir gittikten sonra vurur muyum diyeceğim de. Rastgele attım, olmadı. Hadi. Arkadaşlar öldük.
Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.